Manisa'da sezonun ilk kirazı hasat edildi. Kuzey Yarımküre'nin ilk kirazı açık arttırmayla kilosu yedi yüz liradan satıldı. Türkiye'nin erkenci kiraz üretim bölgelerinden Manisa'da kırmızı altın olarak nitelendirilen erkenci kirazın ilk hasadını Sancaklıbozköy Mahallesi'nde Metin Koyuncu ve Halil İbrahim Koca gerçekleştirdi. Manisa'da hasat edilen sezonun ilk kirazı kilosu yedi yüz liradan alıcı buldu. İlk kirazlar Avrupa ülkelerinin yanı sıra Rusya, Dubai, Katar, Çin ve Güney Kore'ye ihraç ediliyor. Kirazda ilk ürünün hasat törenine Manisa Tarım ve Orman İl Müdürü Metin Öztürk de katıldı. Şehzadeler Belediyesi tarafından yapılan kiraz pazarında ilk kirazın satışı gerçekleştirildi. Manisa Valisi Yaşar Karadeniz, Şehzadeler Kaymakamı Cemal Hüsnü Çaykara, Manisa Tarım ve Orman İl Müdürü Metin Öztürk, Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik, üreticiler ve tüccarlar katıldı. Bölge üreticilerinden Metin Koyuncu ile Halil İbrahim Koca'nın hasat ettiği yaklaşık kırk kilogram kiraz için Sancaklıbozköy Mahallesi'ndeki kiraz pazarında sembolik açık arttırma yapıldı. kırk kilo hasat edilen Cristobalina çeşidi kiraza düzenlenen açık arttırmayla ilk teklif üç yüz liradan verildi. Tüccarların kilosunu altı yüz lira, üreticilerin ise bin lira teklif verdiği açık arttırmada sonunda yedi yüz liradan uzlaşma sağlandı.
Başkanım üç yüz lirayla açalım.
üç yüz elli lira.
dört yüz lira.
beş yüz. altı yüz lira.
Ben biz çekiliyoruz.
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun.
Evet, yine ödüllendirme mahiyetinde, teşvik mahiyetinde altı yüz lira diyoruz. Hayırlı olsun, bereketli olsun. Allah utandırmasın, bol kazançlı bir sezon geçsin inşallah. Kabul etmiyoruz mu altı yüz lirayı? Tüccarlar kendi arasında diyor. Hadi bakalım.
Hocam o zaman hocam e, yedi yüz, yedi yüz lira diyoruz hocam. Hayırlı olsun diyelim. Hocam yedi yüz lira da güzel. Alanı da düşünelim. Hayırlı olsun.
Hadi alkışlıyoruz. Hayırlı olsun.
Sezonun ilk kirazını sembolik olarak yedi yüz liraya tüccar İbrahim Bodur aldı. kırk kiloluk kiraz Ankara haline gönderildi. Manisa Valisi Yaşar Karadeniz yaptığı konuşmada Manisa'da kiraz üretiminin her geçen yıl arttığına dikkat çekti.
Kiraz üretiminde de Manisa oldukça önemli bir yere sahip miktar olarak. Şu anda e, il müdürümüzün söylediği rakamlarla biz Türkiye'de üretimde altıncı sıradayız. Ancak birinci sıradaki İzmir biraz farklı önde. İkinci ile altıncı sıradaki illerin üretimleri birbirine çok yakın rakamlar. kırk sekiz bin elli iki bin aralığında diye hatırlıyorum Ton olarak e, ve biz inanıyorum ki mevcut alanlarımızda verimi artırarak e, ve yeni alanları ihdas ederek bu konuda da tıpkı üzümde olduğu gibi, e, zeytinde olduğu gibi, kanatlı e, hayvancı üretiminde olduğu gibi bu konuda da Türkiye'de ilk iki sıraya rahatlıkla e, yerleşecek durumdayız. Bunu hem Manisa'nın verimli toprakları hem de Manisa'nın çalışkan çiftçisi hak ediyor, hak ediyor diye düşünüyorum.
Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik de açık arttırmada oluşan fiyatın ürünün gerçek fiyatı olmadığını, kirazı üreten ilk çiftçiyi ödüllendirmek amacıyla sembolik olarak fiyatla alım yapıldığını, ilerleyen günlerde hasadın artmasıyla fiyatların yerini bulacağını kaydetti.
Yıl buradaki bu açık artırma ve ilk kiraz hasat töreninden sonra haberlerde bu yıl kiraz yenemeyecek, şu kadar pahalı gibi haberler oluyor. Değerli arkadaşlar, bugün burada belirlenecek olan fiyat ilk hasadı gerçekleştiren çiftçimizi ödüllendirme amacıyla, teşvik etmek amacıyla yüksek olarak belirleniyor. Hepinizin de bildiği gibi ilk kuru üzümü borsaya getiren çiftçimize de bir ödül mahiyetinde, teşvik mahiyetinde çok yüksek bir rakam belirleniyor. İşte kilosu yüz liradan üç yüz liradan alıyoruz ama normaldeki reel piyasası öyle olmuyor. Burada da hasat arttıkça, üretim arttıkça inşallah fiyat oturacak ve tüm herkese, Türkiye'ye yetecek kadar üretim yapılacaktır.
İl Tarım ve Orman Müdürü Metin Öztürk de Manisa'da üretilen kirazın dünyanın dört bir yanına ihraç edildiğine dikkat çekti.
Gerçekleşecek. E, ilimiz elli bin tonun üzerinde bir e, kiraz üretimi gerçekleştirip bunun da önemli bir miktarını ihracata konu etmektedir. Avrupa Birliği'nden Rusya'ya, e, Dubai'den Katar'a, Çin'den Güney Kore'ye kadar e, birçok farklı ülkeye ihracat gerçekleştirmeyi gerçekleştirmekteyiz ki Güney Kore heyeti de bu ay içerisinde ilimizi ziyaret edecek, üretim yerlerimizi ve işlem yerlerimizi de e, ziyaret ederek daha çok bağlantı imkanları da sağlanmış olacak. E, hakikaten.